Oh, Stylo, go for blossom in your soul. When you know your heart is light, electric is the love.
About to go down.
I'm overwhelmed, like my poem reveals. I found a love electric, flowing myself, frozen my hell, my soul's in a shell, my opponents are failed. Hate is undetected like a soldier with stealth. Pray for a happy ending, play my role in the film. That's the emotion we feel. Oh, Stylo, let your love shine brighter than some white gold.
Here's what we got to do.
Kovayı altına koyalım bu. Kovayı diyorum altına koysaydık çocuk elektrik neyse.
Evet, kovayı altına koysaydın. Bir şey yaparsa onun için.
Hoş geldiniz.
Bu kova o su.
Burak yine bir yerin mi yırtıldı? <laughs> Evet. Evet, bir ara koştururken bu çocuğun biliyorsunuz hep böyle bir şey var. Buyurun şunu alın benden. Ya fermuarı bunun açık olur ya pantolonu yırtılır.
Nazar alıyor.
Nazar alıyor.
Ben de öyle.
Aynen.
İnan ki nazar alıyorum. <clears throat> Çok güzeldi. Bir şey söylemek isteyen var mı? Baştaki geveze başlar şimdi.
Yok efendim, bugün susturttunuz.
Anlamadın çünkü.
Çok iyi anladım.
Anlamadın dansı.
İnsanın başına böyle bir şey gelecekse Burak'cığım böyle güzel bir kızdan gelmesi lazım. Çok iyiydim.
Ay sen ne kadar çok anlarsın.
Burak
Zamparalığın bütün gazetelerde dört dönüyor.
<laughs> o değil, siz anlamamışsınız. Neyse efendim, tabii ki anlamışsınız.
Neyini anlamadım ki? Buraya gel.
Ne yapacaksın?
Gel buraya.
Ne
Senin orada idam
Evet.
yapacaksın?
edecek seni. Yandın.
Buraya gel.
Voltajı arttırdık mı arkadaşlar? Sıkıntı olmasın.
Otur.
Sen çok konuşuyorsun.
Islak süngeri unutmayın.
<laughs> Bir şansımız var, onu bir kurtarın.
Buraya otur. Otur buraya. Bağla bunu kollarını.
<laughs> Sünger burada diyor.
Sana şimdi elektrik verilecek.
Evet.
Sakin, şey yok.
Elektrik verildiği zaman yani <clears throat> bu kadar para alıyorsun.
Nereme bağlayayım? Tamam.
Kopartmışsın barbar.
Yani bir şeyler becermelisin.
Nasıl, ne yapayım ki? Nasıl elektrik? Nereden veriyorsunuz?
Söyleyemeyeceğim. Söyleyemeyeceğim.
Tabii efendim.
Değişik yerlerinizden elektrik vereceğiz.
Tabii verin efendim.
Şimdi ilk ben nereden vereceğimi anladım elektriği.
Nereden veriyorsun?
Ona göre müzik rica ediyoruz.
Şalter orada mı efendim?
Ne kadar az etkisi oldu.
<laughs> Çok oldu. Çok oldu efendim.
Son sahneyi yap.
Tabii.
Fena halde titre titre.
Şeyler düştü.
Buraya gel.
Ay sonunda düşürdünüz beni.
Ben şey olayım.
Hadi oğlum, hadi ben sizi titreteyim.
Ben sevdiğimi doğramışım.
Ben karışmayayım.
<laughs> Sevdiğim.
Bunu ayak altına alsana.
Anlıyor musun?
Lütfen efendim. Teşekkür
Doğramışım sevgilimi.
Müzik.
Bıçak. Hayır, müziksiz. Vallahi bir daha yapmayacağım. Buraya bak, devirme beni, gebertirim seni. Elektrik verin. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay erken gidiyorum. Bir dakika ulan, elektrik bana mı veriliyor, sana mı veriliyor? O kadar yeteneksizsin ki sana nasıl para veriyorlar ben şaşıyorum.
Çok kızım.
Hakikaten şaşıyorum. Neticede 8 tane kız var, yürüyün diyor. O karaların bacakları çarpıktır. Böyle yürüyorlar, böyle bir bakıyorlar, dönüyorlar. Sen ne yapıyorsun orada onu anlamıyorum.
Seyrediyorum.
Neyi seyrediyorsun?
Yürüyüşleri.
Ne kadar büyük iş.
Tabii. Mühim olan o gözle bakmak.
Hangi gözle?
Bu.
Gözün de bozuk.
Bu.
Sağlam uzvun var mı?
Cevap veremeyeceğim.
Demek ki yok.
Bir şey olmuş.
Çocuklar güzeldi, ilginçti.
Yerim düştü. Bir şeyler oldu.
Teşekkür ederim.
Kaç gün çalıştınız?
3-4 gün.
Peki nasıl 3-4 günde bu iş çıkıyor ya?
Burak mikrofona.
Çok çalışıyoruz. Belki o yüzden çıkıyordur.
Birinci olmak istiyor musun?
İstiyoruz.
Birinci olursan ilk kimi ziyaret edeceksin?
Sizi.
Teşekkür ederim. Ben.
Evet, bize teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, Gonca bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve Burak. Kimi destekliyorsanız yapmanız gereken ismi yazmak, daha sonra 2950'ye kısa mesaj olarak göndermek. Teşekkür ediyoruz ve uğurluyoruz sizleri.